Merhaba ben Ruhi Çenet. Sinemadayız. Evinizde veya sinema sonu, korkunç bir film izledikten sonra başınızı yastığa koyarken bunun sadece bir film olduğunu ve gerçekten yaşanmadığını kendinize söyler ve rahatlarsınız. Ancak ya söyleyemiyorsanız ya film gerçekten dehşet verici bir olaydan esinlenilmişse artık gerçeklerle yüzleşmeliyiz. Bu kapıyı açtıktan sonra kurgu dünyasından, eğlence dünyasından gerçek dünyaya adım atacağız. Hazır mısınız? 3- İki, bir. <laughs> Film, yıl dönümlerini kutlamak için çocukları, kardeşi ve kardeşinin koca... Oğlum, bu filmin kendisi de çok korkunç ya bu arada hakikaten ile ailecek yolculuğa çıkan bir ailenin yolculuklarının hazin sonunu anlatır. Bob, New Mexico çölünü daha yakından görmek isteyince ana yoldan ayrılıp yan yola saparlar. Bir benzin istasyonunda öğrendikleri tarife göre devam ettikleri yol giderek tamamen ıssız bir bölgeye ulaşır. Arabanın lastikleri patlayıp kaza yaptıklarında ailedeki iki erkek yardım bulmak için gruptan bir süre ayrılırlar. Ancak bulundukları medeni dünyadan uzak bu çöl bir zamanlar Amerikan hükümetinin var olan madenleri ve çalışanları hiçe sayarak nükleer denemeler yaptığı boş arazinin tam ortasıdır. Bu bu nükleer denemelerden hayatta kalanlar ise herkesin terk ettiği insan etiyle beslenen mutasyon geçirilmiş yaratıklardır. So funny? bu gerçek mi şimdi? Ya hep bu gerçek geyiği dönüyor bunun bu arada. Da. <gülüyor> <gülüyor> It's breakfast time. <laughs> Film 15. ve 16. yüzyıllarda efsane olan, bulunana dek İskoçya'da bir mağarada yaşayan ve çevrelerinden geçenleri yakalayan ve en az bin kadar insanı yiyen Somni Bean'in ve ailesinin hayatlarından esinlenerek yapılmıştır. Medeniyetten uzaklaşan ve akraba aileliklerinden dolayı mutasyon geçiren, 14 çocuklu 32 torunlu bu yamyam ailenin yerleri tespit edilince, insani duygularını yitirdikleri için suçlarından dolayı en ufak bir pişmanlık duymamışlardır ve mahkeme bile çıkarılmadan kral tarafından derhal kazıklara bağlanarak yakılmışlardır. Korktu mu lan? Korktu mu lan? Korktu mu lan? Korktu mu? Korktu mu? Korkma, korkma. Korkma. Gerçek değil o bunlar. Şaka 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 gerçek bunlar. Gerçek değil, korkma. Korkacak bir şey yok oğlum. Korkma. Korkma ya. Piyasaya çıktığı dönem zihinsel hastalıkları sebebiyle şeytani halüsinasyon görülen var. <laughs> şey bu. <laughs> ee, neydi? Çapak Sezer'in filmi var ya. Aa, kutsal damacın. Kalarda artış olmasına yol açmıştır. Film 1986 yılında içine şeytan girdi düşünülen genç Alman Annelies Michel'in yaşadıklarından esinlenerek yapılmıştır. Kızın sıklıkla köpek gibi havladığı örümcek ve kuş yediği görülür. Yıllarca felç olan analiz açlık ve şeytan görüntülerine maruz kalmaya devam edince ve geçirdiği krizler daha sık ve ciddi bir hal almaya başlayınca 1975 yılında iki rahip 10 ay boyunca şeytan çıkarma ayinleri düzenlemiş. Bu süre zarfında Annelies zar zor yemek yiyebilmiş ve bir gece yalnızken tüyler ürpertici bir halüsinasyon görmüş ve kısa bir... Size bir fun fact daha vereyim mi? Bu team var ya. Bu değil bak bu. L team. L değil de L. Ya işte bunu biliyorsunuz zaten de. İşte Dead Not L team işte. Aslında bu filmin teami. Exorcist team ya. Bayağı o sample aynısı. Bu L team. Bu L team'i de Exorcist team'i. E.

Ailesi ve rahipler yargılanarak insan katletmekten suçlu bulunmuşlar ve 6 ay hapse mahkum olmuşlar. Filmde de aynı hapse o... Şeyi anlatmaya çalışıyor annesi ama şeytan girmişti kuş yiyordu ama... <laughs> Kuşu hamam böceklerini yemeye başladı üstümüze sıçtı şeydi nasıl gerçek insan sana... <laughs> yaşanır. Ve tuhaf hareketler sergilemeye ve dini objeleri görünce ani irkilmeler göstermeye başlayınca tıbbi müdahaleler yaşadığı korkunç krizleri ve kabusları gidermediği için dini inançlara sığınılarak şeytan çıkarma ayinleri yapılır ve bir ayin sırasında kızın hayatını kaybetmesiyle rahibe dava açılır. diyor ki abin lügman ve loruna fena düşeriz gibime geliyor öneri. Joker. Filmde ayrıca kızın ruhu Kesin ölümden sevindim, sonra ya, geri gelir diyorsun. ve başarısız rahibe musallat olur. Gerçekte musallat olur rahibe. Bu çok korkunç ha. Bu, bu çok bilindiklerden ya. Texas katliamı gerçek hikaye. Ya oğlum amma çok ağlayan var ya. Kepsi kepsi kapat şunu kapat korkusuz lan. <laughs> Film lan bu çizgilerin hepsi. Film şu sözlerle başlar. İzlemek üzere olduğunuz film 5 gencin ama özellikle Sally ve Sakat Franklin'in başına gelen bir trajedidir. Onların genç olmaları ise çok daha Hı, trajik bir olaydır. Film birkaç gün tatil yapmak için Teksas yollarında seyahat eden bir grup genci konu oluyor. Yolda karşılarına çıkan bir otostopçuyu araçlarına almaya karar verirler. Normal olmadığı her halinden anlaşılan otostopçu çok geçmeden garip... Bu adamı niye alırsın ki arabaya? hep yapısını belli eder. Çakısını çıkarıp kendi elini keser ve gençlerden birini de bıçaklayınca kısa süre sonra korkularak araçtan atılır. Bir süre sonra kalacakları eve ulaşan ve başlarına geleceklerden habersiz olan 5 genç, tatillerinin geri kalan kısmının güzel geçeceğini düşünseler de aslında Letterface'in tam avucunun içine düşmüşlerdir. Film Wisconsin'in seri katil etkiyenin hikayesinden esinlenerek ortaya çıkmıştır. Her şey Plainfield isimli küçük bir kasabada başladı. İçine Komşuları yıllar var. boyunca Ed ile ilgili bazı şeylerin normal olmadığına dair şüphelenip arazisinde tuhaf olayların yaşandığını düşündüler. Mahalle çocukları yaramazlık yapıp onun evine kimi daha çok yaklaşacaklarına dair birbirleriyle iddialaştılar da herkes Ed'i zararsız ezik bir tip olarak tanıyordu. Bu kasaba şerif yardımcısının annesinin de dahil olmak üzere bazı insanların kaybolmaya başlamasından önceydi. Hastalıklı derecede zorba bir annenin demir yumruğu altında kişiliği bozuk bir insan müsveddesi. Abi bugün Bugün bu yayının ana teması şey. Çocuğuna şiddet gösterme. Ee, bu bu yayının ana teması bu yani. Çocuğuna iyi davran, çocuğuna şiddet gösterme temalı bir ya katil oluyor ya Hitler oluyor. dönmüş olan Ed Gein, tamam, annesinin ölümüyle beraber 50 yaşında antisosyal ve tek başına yapayalnız zavallı bir insan olarak kala kalmıştır. Yazıklar, yavaş yavaş yaşındayım. yalnızlıktan ve Çünkü... anne özleminden iyice delirmiş ve bir sene sonra annesini mezardan çıkarıp evinde saklamaya karar vermiştir. Ed'in evi arandıktan oh, sonra şeytani yüzü ortaya çıkmıştı. Evinde kesilmiş 4 insan burnu, insan derisinden yapılmış 9 maske ve bir tayt, yine deriden yapılmış abajurlar ve deri bulduklar birçok kelle kafatasından çorba kaseleri insan dudaklarından yapılmış kolye kalın üreme organı ve göğüslerden yapılmış bir kemer bulundu Ed o gün işlediği cinayetleri ve diğer ölü insan parçaları için kasaba mezarlarını kazıp yağmaladığını itiraf etti ve tutuklandı. Evini inceleyen polis her yerin pislik içinde olduğunu ancak kesin sınırlarla belirlenmiş birkaç bölgenin ve ölmüş annesinin odasının tertemiz tutulduğunu belirtti. Geçmişte yaşadıklarından dolayı kendi annesine takıntılı hale gelen Ed, annesine benzeyen kadınları ölü ya da canlı buluyor, evine götürüyor ve ona daha yakın olabilmek için cesetleri sapkınlıkla taciz ediyordu. Ölü seviciliğinden sonra vücut parçalarından yaptığı kıyafetleri giyip evde annesinin taklidini yaparak bir kadın gibi geziyordu. Ne? Texas Katliamı filmindeki ailenin organlarının dekorasyon olarak kullanılması, yüzlerinin maskeye dönüştürülmesi gibi birçok başına gelen olay... <gülüyor> <gülüyor> Lanetli <gülüyor> ev ne lan? Bu... I've got my toys. Film, kanser olan 14 yaşındaki oğulları Paul'un tedavi gördüğü kliniğe daha yakın olabilmek için Connecticut'te yaşayan Parker ailesinin 1986 yılında başlarına gelen paranormal olayları anlatır. Kısa sürede Victoria tarzı yeni evlerinin rahatsız edici bir geçmişinin olduğunu öğrenirler. Duvarlarda ceset varmış. Bu müteahhit ne yapmış? Bu ses yaltın mı? Paul'un uyuduğu Bodrum katında evinde önceden bir morg olduğunu gösteren teçhizatlar bulurlar. Kanlı zeminler, gayipten gelen sesler ve gölgeler gibi tanımlayamadıkları anormal olayları rapor ederler. Daha da kötüsü, geçmişte bu morgdan sorumlu kişiler ölülere cinsel tacizlerde bulunmuş ve ruh çağırma ayinleri düzenlemişlerdir. Paul ailesine saldırmasına sebep olacak güçler tarafından esir alınır. En son olarak da evi bunlardan arındırabilmek için şeytan çıkarma ayinleri düzenlenir. Bu sahne var da göstermiyor. Gör, bunu hiç görmeyin ya. Merak eden bir göğüsün. Ben görmüyorum. Görmüyorum. Bu, gerçek hikayenin filmden daha da korkunç olduğu nadir bir olaydır. Gerçek hayatta bu evde yaşamış olan aile, filmde anlatılanların gerçekte yaşananlara çok benzer olduğunu belirtmiştir. Nasıl ya? Müteahhit malzemeden kaçmış oğlum. Bu filmin İngilizcesi ne? Lanetli ev. Hangi filmin bunun Shining izledim mi keke? İzlemedim ya hala. Ya izledim de çok küçükken izledim hatırlamıyorum çoğu şeyini. Çok fena atlayabilirim. İlk çocuk oyuncağı Hatırlası filmi 1988'de küçükken. çıkmış. S Şaki gerçek değil oğlum saçmalamayın. Ve Charles Lee Ray isimli kurgusal bir seri katilin hikayesini anlatmıştı. Polisten yaralı bir şekilde kaçarken ölmeden önce bir oyuncakçıya girmiş ve budurite yaparak ruhunu konuşan bir bebeğe aktarmıştı. Chucky ismi verilen oyuncak 6 yaşındaki bir çocuğa ulaşır ve ev içinde bir dizi ölüme sebep olur. Gerçeğe ne kadar uzak görülse de Chucky gerçek lanetli bebek Robert'tan esinlenmişti. Robert 1906'da Floridalı sanatçı Robert Eugene Otto'ya evin hizmetçisi tarafından 6 yaşındayken hediye verilmişti. Tuhaf görünümüydü, el yapımıydı ve üzerinde eski elbiseler... Bir şey diyeyim, Chucky böyle olsa... 8 kat daha korkunç olmuş. her Ve saç vardı. Hizmetçi bebeği kendi ölen çocuğunun yasını tutarken onu temsil etmesi için yapmış ve kendisine haksızlık yaptıkları için gücendiği bu ailenin çocuğuna vermişti. Kadının o dönemler kara ve vudu ile uğraştı ve oyuncağı lanetlediği konuşuluyordu. Eugene yeni oyuncağı ile takıntılı hale gelmişti ve defalarca kez bu bebekle konuşurken görülmüştü. Bu dışarıdan o yaştaki bir... Bu bebek olayları beni nedense daha çok korkutuyor. Hepsinden daha fazla bunda irkiliyor. Bir çocuk için sıra dışı bir şey değildi ailesi sıklıkla oyuncağı yürürken ve kıkırdayarak gülerken gördüğünü belirtti. Ve çocuk büyüdükçe oyuncak onun en iyi arkadaşı oldu. Eugene toplum tarafından tanınan bir sanatçı olmuş ve bebeğin tuhaf hareketleriyle ilgili birçok şey anlatmıştı. 1970'te öldükten sonra ve evi satılınca evin yeni sahibi Robert'ı keşfeder, ona kısa sürede bağlanır ve 6 yıl sonra başka bir eve geçince bile beraberinde götürür. Fakat 1994'te... ...diyor ki gerçekten bunlara inanıyor musunuz Ceyhat? Ruhi sizinle alay ediyor alay. Bu arada size psikolojik bir bilgi vereyim evet. mi? Eğer Türkiye'de yaşıyorsan. O kadar. Oyuncak kendi başına evde hareket ettiğini fark ettiği ve korktuğu gerekçesiyle oyuncağı Doğu Martela Müzesi'ne bağışlar ve birkaç ay sonra da ölür. Müzede oyuncağı özel bir cam kabine koyarlar ve ona bakan ziyaretçilerde krizler ve psikolojik bozukluklar görülür. Daha sonra ise Robert'tan lanetini men etmesini istemek, saygısızlıklarının affedilmesi için ona dua etmek bazı kesimlerce bir akım haline gelir. Birçok insan bugün bile Robert'ın Chucky gibi hayat partneri ve sahibinin ruhunu taşıdığına ve onun etrafında gerçekleşen paranormal olayların bundan kaynaklandığına inanmakta. Şimdi size bir soru. Bu nedir? B. 13 sayısı mı? Evet. Yanına 12 ve on... Tam meme'lik değil mi ya bura? Bu tam meme template değil mi Aynen bu anladım. arada? Şimdi size bir soru. Bu nedir? Tam meme template ha bu. <laughs> 13 sayısı mı? Yanına 12 ve 14'ü koyuyorum. 12, 13, 14. Evet 13 sayısı olarak göze çarpıyor. Fakat yanına A ve C koyduğum zaman bu sefer bir B harfine dönüşüyor. Paranormal olaylarda aslında böyledir. Olaylara hangi açıdan baktığınız, hangi perspektif kullandığınız çok önemlidir. Bazı çok önemli gözüken paranormal olayların altında hiçbir anlam yatmamakta. ...bazı çok önemsiz gözüken küçük detayların altında ise çok büyük anlamlar bulunmaktadır. Söyle. Ben şahsen film izlemeyi çok seviyorum. Sizin de çok sevdiğinizi düşündüğüm için böyle bir video yaptım. En çok sevdiğim film türleri ise korku filmleri ve biyografi filmleri. Rübe Rübe. Korku filmleri... Oğlum Ruhi'den ibretlik ayar. Very nice. Sıkı later Evet şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.